Google yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihiyle birlikte DORA iki bin yirmi beş raporunu yayımladı ki raporu da şuralara bir yere koyacağım. Araştırma beş bin yazılım geliştirici ile birlikte yapıldı ve sonuçlar da oldukça şok ediciydi. Araştırmaya göre yazılım geliştiricilerin yüzde doksanı artık günlük hayatlarında yapay zekayı kullanıyorlar. Hatta şöyle ki bu geçen yıl oranla yüzde on dörtlük bir artışı temsil ediyor. Günde ise ortalama iki saat gibi bir dilimde yapay zekayı günlük çalışmalarına dahil ediyorlar. Ama işin ilginç yanı aslında şu. Katılımcıların yüzde sekseni A I'ın productivity yani üretkenliklerini artırdığını söylerken yüzde elli dokuzu kod kalitelerinin iyileştiğini ancak yüzde otuzunsa A I'ya güvenmediklerini belirttiler. Bunun tam olarak nasıl mümkün olduğunu bilmiyoruz. Çünkü A I tam bir ikame değil, destekleyici araç olarak görünüyor. Yani nihai karar sonuçta insan tarafından veriliyor. Bu yüzden güvenmeden de kullanabiliyorlar. Google ise buna güven paradoksu adını veriyor. Peki sen hangi taraftasın? A I'ya güveniyor musun yoksa sadece kullanıyor musun? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.